Hey Burak, McDonald's mı yoksa KFC mi?
Kesinlikle KFC.
<laughs> Tabii ki de KFC'yi seçersin sen.
Nasıl yani? Niye KFC'yi seçermişim?
Çünkü sen siyah. Merhaba Ahmet, merhaba Burak. O merhaba Mertilla, nasılsın? Çok iyiyim. İyiden de iyiyim.
Ne güzel. Sebep?
Birkaç hafta önce Yavuz adında bir çocukla tanıştım. Çok sakin, olgun ve akıllı bir çocuk. Ve grubumuza katılmasını istiyorum. Tamam. Eğer benim gibi havalı bir çocuksa katılabilir.
Adama bak, bir de kendini havalı sanıyor.
Yavuz, kanka, gel. Merhaba, siz Ahmet ile Burak olmalısınız. Evet, ben Ahmet, şu karşımdaki ezik de Burak.
Kapa çeneni dangalak.
Ya kapamayacağım. Ne yapacaksın he? Ne yapacaksın?
Döverim belki. Nereden biliyorsun dövmeyeceğimi?
Arkadaşların sürekli böyle kavga mı ediyor? Evet. Eğer takıma katılmak istiyorsan alışman lazım. Ya. Neyse, kankiş kakalar. Yavuz grubumuza katılabilir mi? Yani o yüzden getirdim ya. Öncelikle benim gibi havalı olup olmadığına bakalım.
Allah'ım şimdi beni al. Hazırım ben. Ama hakikaten Ahmet, eğer susmazsan suçlamalarıma birinci derece cinayet ekleyecekler.
Şimdi akıllı bir çocuk olduğunu söylediler. Ama yani akıllı derken yani insanlara ispiyonlamıyorsun değil mi? Yo, haber sitesi miyim ben? Peki para için arkadaşlarını satar mısın? Yo, tabii ki de hayır.
Lan sen ne satarsın büyük ihtimalle.
Sus lan orangut.
Başka bir sorunuz var mı?
Yok. Şimdi Burak'la anlaştık. Sen kesinlikle efsane üçlüye katılabilirsin. Yaşasın!
Efsanevi üçlüye katıldığın için çok mutluyum kan kardeşim. Bir dakika. Efsanevi üçlü mü? Yani şimdi ben katılınca efsanevi dörtlü olmuyor mu? Aa, adam haklı, anasını sopayla döveyim. Hakikaten artık efsanevi dörtlü oluyor.
Haklısın. Mert, Yavuz, sen ve ben. 4 kişi. He, burada galiba tren duruyor. İnmemiz lazım.
Tamam. Haydi beyler. Gidelim.
Vallahi kan kardeşim, artık takımımızdasın. O yüzden şimdi ne yapacağımızı sen karar ver.
Şu karşıdaki Atari'ye gidelim mi? Ne dersin? Harika fikir Pampa. Ama gitmeden önce sloganımızı söylemeyi unutmayalım. Efsanevi dörtlü
Sonsuza kadar.